Hoş geldiniz. İsmim Mehmet Yasuboğa, 1974 Doğu Beyazıt doğumluyum. Süper Holding Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısıyım. Grubumuz enerji, tekstil, gıda, gayrimenkul yatırımı ve dış ticaret alanında iştigal görmektedir. Biz ev tekstili piyasasında özellikle perdelik ürünlere daha çok yönelik, dekoratif perdelik ürünlere, daha çok masa örtüsü, iç tasarım ürünlerine yönelik çalışmalar ve üretimler yapıyoruz. Bu yılki tasarımlarımız tabii genel itibariyle günümüz trendlerine yönelik belli trendler, otoriteler tarafından belirlenmiş trendlerle yeni ürünlerimizi de buna yönelik çalışmalarımızı bitirmiş durumdayız. 2022-23 koleksiyonumuz hazır ve Ocak ayından bu yana müşterilerimize buluşturuyoruz. Bugün bulunduğunuz fuar alanımız yaklaşık 25 yıl katıldığımız bir fuar. Bu fuar özellikle ev tekstili alanında dünyada ikinci büyük bir fuar. Özellikle 35 yıllık bir deneyimimiz var bu işlerle alakalı ve yaklaşık 45 ülkeye de ihraç eden bir şirketiz. Fuarımız son 2 senedir pandemiden kaynaklı katılım sağlayamadığımızdan dolayı özellikle çok ciddi katılımcıların ve alıcıların olduğu bir fuar haline geldi. Malumunuz hem Uzak Doğu'daki gelişmeler hem de pandeminin getirdiği yeni farklılıklar, yeni alım şekillerinin oluşmasıyla birlikte dünyada yeni alım heyetleri oluştu. Türkiye'de bu anlamda Uzak Doğu alternatif ülke olma değerini kazandı. Biz de bu noktada hem yeni yatırımlarımızı hem de yeni koleksiyonlarımızı bu anlamda yeni dünya düzeninde, yeni iş düzeninde daha da yapılandırma niyetindeyiz. Önümüzdeki süreç içerisinde iki fuarımız daha var. Oralarda da aynı zamanda bugün yapmış olduğumuz çalışmalarımı, yeni koleksiyonlarımızı orada da yeni alıcılarla buluşturacağız. Bu anlamda her türlü çalışmalarımız nihayetlendirdik. 2023 yılında da yine yaklaşık 6 fuara katılacağız. Şirket olarak hem tasarıma hem inovatif gelişmelere açık bir şirketiz. Pazar payımız bu anlamda ve müşteri çeşitliliğimiz bu anlamda çok yoğun. Dünyada belli bir markaya, belli bir isme haiz bir şirketiz. Bununla birlikte bundan sonra da daha da yeni yatırımlarımız olacak. Her zaman sizleri de yanımızda görmek isteriz.